Socar Başkanı Rövnak Abdullayev, Star Rafineri'nin önemli bölümünün ve Petlim Konteyner Limanı'nın birinci faz çalışmalarının tamamlandığını belirterek limanın eylüle kadar açılacağı müjdesini verdi. Volueside projesinin önemli parçası olan terminal için üç yüz milyon dolar yatırım gerçekleştirildi. Goldman Sachs da iki bin on dört yılında Petlim'in yüzde otuzuna üç yüz milyon dolar üzerinden ortak oldu. Liman işletmesini yirmi sekiz yıllığına dünyanın en büyük konteyner eleçleme firması olan A P M şirketi üstlenecek. Liman dünyanın en büyük konteyner gemilerini kabul edebilecek kapasiteye sahip olacak. Petlim Konteyner Limanı başta Ege bölgesi olmak üzere Türkiye ekonomisine önemli katkılarda bulunacak. beş nokta altı milyar dolarlık yatırımla hayata geçecek olan ve Türkiye'de özel sektör eliyle inşa edilen ilk rafineri Star Rafineri'de on dört ülkeden toplam iki bine yakın mühendis görev yapıyor. Dünya standartlarında teknik, kalite ve seç uygulamalarıyla eşsiz bir proje olan Star Rafineri, aynı zamanda dünyada sıfırdan yapımı devam eden birkaç rafineri projesinden biri konumunda.